Evet, yine benimle sinir olmaya. Hazır mısınız arkadaşlar?
Yok la, öğreteceğiz sana, öğreteceğiz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bak Emre de eskiden bozuyordu.
Ya dörtlü girsek, dörtlü girsek okey.
Dört.
Dördüncü kızmaz en azından. Ama şimdi ben patlatınca dördüncü de kızar gibime geliyor ya.
Sen beni sevmesen de ben hala seni çok seviyorum Pepe.
Ya abla ilk başta ben patlatıyordum, Berat sövüyor. Nasıl sövüyor? Üf.
Emre patlatma jeni artık amına koyayım ya.
Patlattığı yerler neresi biliyor musun?
Hı.
Killer yanımızda yanımızdayken patlatıyor. Bir de patlattığı zaman Killer'a oranın patlaması görünüyor. Göründüğü için geliyor direkt.
Bu diyor.
Adam yaralayıp bırakıyor bu arada. Adam mind game'ine
Oğlum nerede adam?
Orospu çocuğu sikeyim.
çekiyor.
Heal vereyim mi?
Olur.
Hareket etme artık yeter.
Yakında bak. Arkada.
Geliyor.
Emre çek. Emre bir de çekmem Allah'ın belası.
Ya Emre ya.
Benim arkamda yok ki oğlum, mal mısınız? Can basın.
Arkandaydı oğlum. Arkandaydı.
Değil. Can bas.
Lan gel gel.
Ay Allah kahretmesin pozisyonumuza sıçacağım.
Lok lok lok.
<laughs> Salak.
Araya aldık Emre'ye. Şey.
Geliyor.
Yakın.
Ananı sikeyim.
Ben öleceğim bu arada.
Bana takılmasın. Aa, bana takılmasın.
Dur gel bir köşeye geçelim de Berat'a can verelim gel.
İki almasın.
Anladım geliyor.
Bu adam oynamayı biliyor.
Harbi biliyor.
Geliyor abi.
Tamam anlaşıldı.
Zaten onu alıp da oynamayı bilmeyen adam görmedim ben hayatımda.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Kendini iyileştir, gelip kaldırayım direkt.
İyileştiriyorum şu an. Arkada biri var. O kim?
Gel.
Çekme bize. Geliyor, geliyor, geliyor.
Pozisyon kötü ama kusura bakma.
Ananı. Git, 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 git. Ne olur git, ne olur.
Bu arada fake.
Tamam oğlum, ben gidiyorum. Evin altına gidiyorum ben, tamam.
Kanka o skill aktifken dar alanlara gireceksin. Hızlı çeviremiyor onu. Çok ağır dönüyor o. Nasıl diyeyim? Ee, E T S'de tır çevirmeye çalışır gibi. Bir anda U atmaya çalışıyor ya, dönmüyor, devriliyor.
Ben mal mal geziniyorum map'te abi ben bilmiyorum map'i.
Herkes yaralı. Ana binaya gel. Bak ortada bir tane kocaman bina var. Ee, onun tepesine çık. Ha. Hatta iyileştirsene beni. Beni iyileştir. Pozisyon kötü ama eyvallah.
Size geliyor. Ana binaya çıkıyor.
Skill açtı.
Geldi yukarıda.
Gel bırak bırak.
<laughs> Görmedin mi sen?
Gördüm geliyor dedim ya, kalktım ya.
Oğlum diyorum ya size.
Aldı.
Aha,
<laughs> Hareket yapıyordun şimdi yapsana mal.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
çok iyi lan.
Bak ölecek şimdi ama.
Öldü.
Ya sussanız arkadaşlar ya.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Emre sen de öleceksin inşallah.
Hmm, En azından bildiğimiz map.
Ya oyun oyun güzel de oyunun tek şeyi ne biliyor musun?
Tamam. Jeneratör var gel gel Berat.
Hmm, karakter konusuna bakarsak Killer'lara daha çok önem veriyor.
Berat jeneratörü götürecek ne olacak?
Sen değil misin oğlum önümdeki?
Hayır.
Nasıl hayır kanka, bu sen değil misin? Hı? Bu sen değil misin?
Sen beni mi takip ediyorsun? Ben oğlum bu kim?
Oğlum yapsanıza.
Orospu çocuk.
Olmadı ne?
İki kişi yapabiliyorum.
Lütfen patlatma.
Bastım.
Kanka!
Bastım.
Kanka! <laughs> Kanka!
Ya Kaneki gelmiş ya. Kaneki ne oğlum ya? Nereden anladım biliyor musun? Üzerimde e, ısırık izi çıktı bir anda.
Harbiden o neydi öyle?
Kaneki işte.
Demek bizim bizim aldığımız katil.
En O P hero'lardan biri. Emre otur. Emre otur. Bu arada da tam Kaneki'lik bu arada. Ha.
Evet oğlum. Bak böyle ya.
Aldı beni.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ay sonunda gerizekalı.
Bizim bir tane dördüncü bulmamız gerekiyor.
Neredesiniz lan?
Ben soldayım. Bak ben sizi görüyorum. Siz beni görüyorsunuz mu?
Ben nereden gidiyorum?
Benim yakınımda.
Gördüm seni, tamam.
Yanımda benim.
Yakında mı?
Hı hı. Arkada ha, biri gitti, yanımdaki salak ki öldü. Beni alırsan. Al beni, direkt beni takip et. Gözüne tut. Flash'ım bitti benim. Benim flash bitti. Böyle flash'ın amına koyayım.
Bastı.
<laughs>
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Emre öldün mü lan?
Recep.
Öldü. Aa, arkadaş oldum ben.
Yok abla şaka yaptım.
Tam öldürdü beni de.
<laughs>
Mor atmaya geliyor birine.
Güzel kanka.
<clears throat> Bakacağım bir dakika.
Şey değil yani, boktan değil.
Borta Borta Borta. Ha, tamam, evi görünce hatırladım. Çığlık geldi bir tane, hatırlıyor musun?
İsmini bilmiyorum ama biliyorum yani.
Bir ara çığlık oynadı biri.
Aha aynen.
O map işte. Oturdum ben bir tane jene. Görüyorsan gel.
Biz de oturduk.
Valla biz ablayla oturduk.
Okey.
Abla!
Emre. Emre bu çok salak.
Abla! Harbi mi?
Salak. Üç kere patlattım.
Ama öleceğim.
O salak olduğu çok belli. Üç kere patlattım gelmedim diyeceğim.
Hayır, normal gelmez çünkü ben, benim peşimde. Beni kovalıyor yarım saattir.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Abla gel gel abla, nereye gidiyorsun? Jeneratöre gidiyorum ben de.
Beni kurtarmanız lazım.
Gel. Sen neredesin ki amına koyayım?
Tamam geliyorsun. Neredesin ki?
Yaralıyım ben. Ben çok dışarıdayım.
Evin önünde. Aa gördüm seni. Abla şuradaki jeneratöre otur sen. Bak bana otur.
Geldi bana.
Tamam geliyorum sana. Görse beni bir de arkasındayım amına koyayım. Gör beni artık.
Önüme geçme, önüme geçme.
Az siktir.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen.
Ah ah oğlum yanımdaymış. Yanımdaymış. Oğlum bu gerizekalı.
Çok salak bu arada Emre. Acayip fake atarsın. Ben var ya yarım saattir mal ettim onu.
Ananı sikeyim atamadım.
Sen görüyor musun beni?
Ay peşimde. Allah kahretsin.
Görüyorum görüyorum.
Bende, bende abi.
Kaç kaç kaç. Malo. Bak ışık tutayım ona be. <laughs> Dikkatini dağıtıyorum.
<laughs> Tutturamadı gerizekalı.
Evdeki şeyini yapıyorum ben. Güzel, iki can bitirmişiz bile bu arada he. Daha Emre asıldı bir kere.
Evet. Ben hiç asılmadım ama yaralıyım.
Bayağı iyi. Ben de yaralıyım. Evin içine gel, evin üst katına gel.
Ananı sikeyim. <laughs> Gerizekalı.
Üst katta mısın? Geliyorum.
E- evin üst katına gel, Jen'in oradayım. İyileştiririm.
Berat üç yüz altmış attım.
Helal lan sana. Çok salak kanka, çok heyecanlı killer bu arada o. Yeni büyük ihtimalle. Geldi.
Aa! <laughs> Gelmiş lan. Siktir.
Gel dibindeyim. Orospu çocuğu.
Aa oğlum bir şey diyeceğim. Benim fenerim yok.
Ee, bunun eşya düşürmesi var. Eşya düşürmesi var. Vurduğunda eşyan düşüyor. Adam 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 ya adam ya. Sen beton yetmez. Bizim için bir babadır mesela.
Emre'yi kurtarman lazım sen. Kurtar, ben kapıyı açıyorum. Yarıdayım şu an.
Tamam. Adam geldi kurtardı Emre'yi.
Geldi geldi geldi.
Tüm kapıyı neredeyse. Gel kapıya.
Kapı nerede? Hah,
Burada bak.
açıl.
Gelsin enayiyle daşacak geçelim. Geliyor geliyor geliyor.
Ne yapacağız burada?
Baba baba geliyor. <laughs> Ha, balta çek balta çek, durma sakın. Kaçtım ben.
Ben de kaçtım.
<laughs>
Oh, ilk binim.
Kaçtım. <laughs>
Kapatsana. Kapat onu. Kapat onu.